Merhaba, bugün sizlere implant tedavisinin ne olduğunu ve nasıl işlediğini anlatacağım. İmplant tedavisi kaybedilen dişlerin yerine çene kemiğine yerleştirilen yapay köklerle doğal bir diş fonksiyonunun yeniden kazanılmasını sağlar. İmplantlar titanyumdan üretilir. Bu malzeme biyolojik olarak uyumludur ve çene kemiği ile bütünleşerek sağlam bir yapı oluşturur. Bu sayede üzerine yerleştirilen protez diş ile doğal dişler gibi işlev görür. Diğer protez yöntemlerine göre daha uzun ömürlü ve daha konforlu olan implantlar size doğal bir gülüş kazandırır. Ayrıca estetik açıdan da oldukça avantajlıdır. Çünkü implantlar doğal diş görünümüne en yakın sonucu sağlar. Eğer implant tedavisi ile ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız videolarımızı izlemeye lütfen devam edin.